Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kışa çok yakışan bir lezzet tarçınlı rulolar yapacağız. Hemen tarife geçelim. İlk olarak genişçe bir kaseye biraz şeker, instant maya ve parmağımızın dayanabileceği ısıda ılık süt koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Onu karıştırdıktan sonra şöyle bir 2-3 dakika bekliyoruz ki mayamız ılık sütte biraz aktifleşsin. Daha sonra çok sıcak olmayan ama erittiğimiz tereyağımızı ekliyoruz karışımın içerisine ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından karışımımıza bir adet yumurta ekliyoruz ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Tüm sıvı malzemeler karıştıktan sonra artık unumuzu ekleyebiliriz. Ben unumu eleyerek ekleyeceğim. İlla ki elemenize gerek yok ama her hamur işinde olduğu gibi eğer un güzelce elenir ve havası çıkarsa çok çok daha iyi kabaran lezzetli hamur işleriniz olur. Unumu eledikten sonra bir çimdik de tuz atıyorum ve artık spatula ile hamurumu güzelce toparlamaya başlıyorum. Hamurum güzelce toparlandıktan sonra artık elle yoğurma işlemine geçebilirim. Elinize biraz zeytinyağı ya da eritilmiş tereyağı sürebilirsiniz. Hamuru iyice dışarıdan içeri katlayarak bir yaklaşık 3-4 dakika kadar yoğurmanız gerekiyor. Hamur yumuşak ve ele yapışan bir kıvamda. Şimdi katladım. Üzerine birazcık daha tereyağı sürdüm ki mayalanırken çatlamasın diye. Üzerini örtüyorum ve ılık bir yerde en az 2 saat bekleteceğim. Hamurum bir köşede dinlenirken ben içine süreceğim karışımı hazırlayacağım. Bir miktar tereyağı eritmiştik. Onun içerisine şeker, tarçın ve bir miktar mısır nişastası ekliyorum. Bu işin püf noktası bu arada. Çok güzel macunumsu bir kıvam almasını sağlıyor bu iç harcın. Güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeler iç içe geçti. Artık bunu da bir köşede bekletebilirim. Hamur mayalanırken aynı zamanda ben üzerine süreceğim kremayı da yapacağım. Bir paket labnem var, bir paket vanilinim var ve bir miktar pudra şekerim var. 4 yemek kaşığı da sütüm var. Onları güzelce bir kaba alıyorum ve iyice karıştırmaya başlıyorum. Çırpıcıyla da şöyle bir tur karıştırdıktan sonra iyice homojen, akışkan bir kıvam elde etmiş olduk. Şimdi bunu da bir köşede bekleteceğim. En son çıkardıktan sonra üstüne dökeceğiz. Artık 2 saat geçti, hamurum güzelce mayalandı. Mutlaka tezgahınıza un serpin ve üzerine hamuru koyduktan sonra hamurunuzun da üstüne bir miktar un serpmeyi unutmayın. Hamurumun üzerine de unladıktan sonra merdanemi de unluyorum ki hiçbiri birbirine yapışmasın diye. Şimdi çok ince değil, çok kalın değil, hemen hemen 2 santim kalınlığında dikdörtgen şekle benzeyecek şekilde, çok önemli değil ama yapabilirsiniz. Dikdörtgenliğini koruyabilirsiniz. Güzelce bir hamur açacağım. Ben gelişi güzel açtım. Yanlarını pizza bıçağıyla kesiyorum ki jilet gibi çok düzgün rulolar çıksın diye. Diğer kalan parçaları tekrar rulo yapacağım. İki parça halinde fırına atacağım.
Şimdi içine hazırlamış olduğumuz tarçınlı tereyağlı harcı içerisinde bolca yoğun bir şekilde sürüyorum. Evet, harcımızı güzelce yaydık. Şimdi uçlardan başlayarak minik minik dikkatlice sağ ve solu dengeleyerek güzelce rulo yapıyorum. Şimdi döndürdüm. Birleşme yerlerini de böyle çimdik çimdik sıkıp iyice kapanmasını sağlıyorum. Ve şimdi birleşme yeri altta kalacak şekilde ters çeviriyorum. Ve çok düzgün aynı boyda rulolar istediğim için iki parmak iki parmak ölçü alıp bıçakla işaretler koyuyorum. Ve bir diğer püf noktalarından biri, bunu kesinlikle ve kesinlikle bıçakla kesmemelisiniz. Eğer elinizde bir misina ya da diş ipi varsa ya da aslında normal bir dikiş ipiyle de olur. Onunla bu şekilde sıkarak kesmeniz gerekiyor. Çünkü eğer bıçak darbesi vurursanız hamur eziliyor ve böyle silindir şeklinde bir rulo elde etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde çok rahat, çok düzgün şekiller çıkıyor. Ve evet, şimdi hepsini kestikten sonra kabıma dizmeye başlayacağım. Ben küçük boy 2 adet kap kullandım. Önemli olan kısımlardan biri de şu ki ruloları aralıklı aralıklı koymanız gerekiyor. Sakın sıkış tıkış koymayın. Bu şekilde tekrar üstünü saracağım ve en az 45 dakika 1 saat daha mayalanması gerekiyor. Evet, şimdi bir saatin sonunda hamurum harika bir şekilde mayalanmış. Gördüğünüz gibi kocaman oldular ve birbirlerine yapıştılar. Şimdi fırına atıyorum. Ve mis kokulu tarçınlı çörekler fırından çıktı. İnanın evin her yerini sardı. Şimdi hazırlamış olduğumuz kremayı üzerlerine döküyorum. Tarçınlı ruloları bir 5 dakika bekletin. İlk sıcağını atsın. Ondan sonra kremayı ekleyebilirsiniz. Ben böyle bolca krema eklemeyi seviyorum. Hemen tadına bakacağız. İç dokusu da bu şekilde harika pişmiş. İnanılmaz lezzetli. İster sabah kahvaltısında ister tatlı olarak. Mükemmel mis kokulu bir lezzet. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.